Herkese merhaba sevgili izleyenler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda daha önce incelediğim iki tane tam kablosuz kulaklığı karşılaştıracağım. Bir tanesi Huawei FreeBuds Pro, bir diğeri de Huawei Freebuds dört i. İki ürünün de detaylı inceleme videosunu kanalımda izlemediyseniz YouTube kartları bırakıyorum. O videoları da izleyebilirsiniz. İki e, kulaklığın da detaylı inceleme videosu kartlarda. Şimdi dilerseniz bu iki kulaklığı karşılaştıralım. Aralarında yarı yarıya bir fiyat farkı var. Rakip değiller çünkü biri markanın en iddialı modeli FreeBuds Pro, diğeri de orta segment bir modeli. Tabii ki de rakip değiller ama özellikle e, dar bütçeli kullanıcılar ve iyi bir kulaklık deneyimi almak isteyen kullanıcılar arada kalıyor. Hani daha az paraya e, acaba aradaki farklar neler? Hani belki de işinize yaramayacak bir özelliğe para veriyorsunuzdur. O yüzden bu videonun değerli olduğunu düşünüyorum. Ha, bana kalırsa iki kulaklık da güzel ama fiyat performans açısından aradaki farklar neler? Cevabını bu videoda vereceğim. Şimdi uzatmadan başlayalım. İlk başta karşılaştırmaya ses kalitesi ve sürücüleriyle başlayacağım. Kulaklıkların içerilerindeki hoparlörlere genelde sürücü diyorlar. Ee, bu sürücülerin de çapı önemli. Ee, dört i'de on milimetrelik bir sürücü kullanılıyor. dört Pro'da ise on bir milimetrelik bir sürücü kullanılıyor. Aradaki bir milimetrelik fark esasında hem daha derin bas seslerini almanıza sağlıyor, olanak veriyor, hem de daha şiddetli bir ses deneyimi alabiliyorsunuz. Yani FreeBuds Pro'nun ses kalitesi ve ses şiddeti dört i'den daha üstün ama dört i'de fiyat segmentine göre bayağı iyi. Yani arada audiofili ya da çok ciddi bir ses deneyimcisi değilseniz aradaki farkı çok bariz bir şekilde algılamayabilirsiniz. Ama FreeBuds Pro daha kapsamlı bir ses kalitesi bizlere sunuyor. İki kulaklıkta aktif gürültü engelleme özelliğine sahip. Bu çok önemli bir özellik. Sonuçta bir otobüs yolculuğuna çıkabilirsiniz, e, tren yolculuğuna çıkabilirsiniz e, ya da normal şehirler arası işe giderken ya da şehir içinde işe giderken toplu taşıma kullanırken dışarıdaki gürültüleri aldığımızda müzik kalitesi kötü etkileniyor. Çünkü siz hem bir müzik dinliyorsunuz hem de dışarıdan size ses, sesler geliyor. Önemli olan bu sesi kesmek. Bu sesi iki yöntemle kesebilirsiniz. Bir pasif gürültü engelleme. Bu cihazların özellikle o kauçuk kulaklık şapkalarının ve tasarımıyla oluşturulan e, filtrelemeye pasif e, gürültü engelleme diyor. Bir de aktif gürültü engelleme var. Aktif gürültü engellemenin çalışma mantığı da şu genelde. Ortalama bir frekans var. Bu frekansa ters bir frekans verip frekansları nötrlüyor ve siz duymuyorsunuz. Sadece müziği duyuyorsunuz. Şimdi gelelim bu iki kulaklıkta da aktif gürültü engelleme var. Ee, tabii ki de Pro'nun gürültü engellemesi biraz daha iyi. Ee, aradaki en büyük farkı şurada ben gördüm.
Telefonla konuştuğunuzda ikisi de gürültülü bir ortamdaysa karşı tarafa gürültüyü göndermeden sesinizi iletiyor. Yani örnek veriyorum, aspiratör çalışıyor ya da bir motor çalışıyor. O motorun yanında bir telefonla konuşuyorsunuz. Sesinizi karşı tarafa gürültüden ayırıp yollayabiliyor bu iki kulaklık. Ama Pro'nun sesi gürültüden ayrıldıktan sonra daha pürüzsüz bir şekilde karşıya gidiyor. dört i'de karşı tarafa giden seste gürültü ayrılıyor. Ama sesle gürültünün ayrıldıktan sonraki halinde biraz dijitalleşme mevcut. Bunu da iyi bir kulak hissedebilir. Ama şöyle düşünün. Telefonla konuşuyorsunuz, bir gürültülü kaynağının yanındasınız ve dört i ile de konuştuğunuzda karşı tarafa o gürültü değil, direkt sizin sesiniz gidiyor. Yani ikisi de iyi ama Pro daha iyi. Evet, şimdi şarj olayına gelelim. Pro'dan başlayalım. Çünkü özellikle aktif gürültü engelleme e, pili e, harcayan bir durum. Çünkü ters bir frekans üretiyorsunuz. Sesi nötrlemeye çalışıyorsunuz. Aktif gürültü engelleyici kulaklıklar eskilere gittiğimizde böyle büyük kafa üstü kulaklıklarda vardı. Çünkü pil lazımdı. Şu an yeni gelişen teknolojilerle bu küçük tam kablosuz kulaklıklarda da aktif gürültü engelleyicisini kullanabiliyorsunuz. Pro'da elli beş miliamperlik bir kulaklık için şarj var. Şarj kutusunun piline bakacak olduğunuzda beş yüz seksen miliamperde şarj kutusunda var. Peki bu pil Pro'ya nasıl bir güç veriyor? E, müzik dinlerken aktif gürültü engelleyici açıksa dört saat, aktif gürültü engelleme kapalı iken yedi saat müzik dinleyebiliyorsunuz. Şimdi kulaklık çalma süresinde FreeBuds dört i biraz daha iyi pil konusunda. Çünkü ses şiddeti e, tabii ki de Pro kadar değil. Ama bu da pil avantajı bizlere sunuyor. on saat A N C yani aktif gürültü engelleyici kapalı bir şekilde müzik dinleyebilirsiniz. Ee, aktif gürültü engelleyici açık bir şekilde de yedi buçuk saate kadar müzik dinleyebiliyorsunuz. Hadi dinlediğiniz müziklerin sesini açtınız, baslarını açtınız. Bu rakamlar bir, bir saat değişebilir. Artı eksi bir saat oynayabilir. Onu da söyleyeyim. Ama pil açısından değerlendirdiğimizde günlük kullanımda çok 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 fark hissediyor musunuz? Tartışılır ama ikisi arasında pil ömrü benim için çok önemli diyorsanız dört i'nin pili biraz daha iyi gidiyor. Çünkü Pro'nun ses kalitesi, şey, ses şiddeti biraz daha iyi, daha komplike bir cihaz. Bu da pile yansıyor. Evet, son olarak da biraz tasarımdan bahsedeceğim. Ee, ve genel özelliklerden anlatıp kapatacağım. Ee, Pro'nun tasarımı daha iyi. Ee, şöyle baktığınızda daha premium bir tasarım söz konusu. Dokunduğunuzda malzeme kalitesi, hissi daha güzel. Şöyle ikisinde de U S B Type-C ile şarj oluyor ve şarj olduğunda ışıklı geri bildirimi var. Şöyle dört i'yi de açayım. dört i'nin de tasarımı bu şekilde, daha plastik ağırlıklı, daha düz. Ee, sonuçta diğeri de Pro'da plastik ama kaplamasında e, daha premium his sunan bir malzeme kullanılmış. O da zaten e, segment farkını ortaya koyuyor. Ama hani şöyle ikisini de bir kulağıma takayım. Birini bir kulağıma takacağım. Birini diğer kulağıma. Görüntüdeki farka bakın. Evet, ikisini de kulağıma taktım.
Ve şu anda hemen aktif <laughs> gürültüyü engelleyici çalıştığı için hiçbir ses duyamıyorum ve sesim büyük ihtimalle yükseldi. İkisinde de Bluetooth beş nokta iki var. Ee, pek çok cihazla bağlayabiliyorsunuz. Gelişmiş bir bağlantı teknolojisi var. Ses gecikmeleri konusunda ikisini de ben başarılı buldum. Öyle ikisi de öyle geciken kulaklıklar değil. Aralarında çok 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 büyük de bir fark yok bu konuda bence. Ayrıca e, bir de şöyle bir video da çekeceğim. Sadece Huawei telefonu olanlar bu kulaklıkları, saatleri, aksesuarları almıyorlar. Özellikle Android platformlarında zaten kullanılıyor diğer cihazlarla da iPhone'la nasıl çalışıyor? Onun için de bir video çekeceğim. E, videoyu yayınladıktan sonra yukarı kartlara ekleyeceğim o videoyu da. Hani tut ki iPhone kullanıyorsunuz. AirPods almak istemediniz ki e, AirPods Pro'yu ayırıyorum. Ama normal AirPods bir iki tasarım e, itibariyle benim hoşuma gitmiyor. Mesela ben bin beş yüz bin altı yüz lira segmentinde kablosuz kulaklık alacaksam bu kulaklıkları daha performanslı buluyorum ve tercih ederim. iPhone olanlar nasıl kullanılıyor onu da anlatacağım. iPhone'la da bu kulaklıklar çalışıyor. Nasıl çalıştığını da videosunu anlatacağım. Baktığınızda aralarında çok büyük farklılıklar yok. Huawei'yi şu açıdan tebrik etmek lazım. Aralarında yarı yarıya fiyat farkı varken iki ürün benzer bir deneyim sunuyor. Premiumluk ya da e, segment farkını oluşturacak farklar konmuş. Yani birinin dokunduğunuz yüzeyi daha kaliteli, birinin kulaklıktaki sürücüleri biraz daha büyük, daha derinden bas seslerini veriyor. Biraz daha ses şiddeti daha derin. Aktif gürültü engelleme hem ses kaydı, yani sesinizi karşıya yollarken hem de gelen sesi e, filtrelerken daha başarılı. Aradaki fiyat farkını da bunlar oluşturuyor. Bu dört i'yi kötü mü yapar? Hayır. yedi yüz liraya, yedi yüz elli liraya aldığınız bir kulaklığa göre, tam kablosuz kulaklığa göre aktif gürültü engelleyici sunuyor ve performanslı bir kulaklık. Bence uygun fiyata dört i de mantıklı. Dediğim gibi audiofili noktasında ben takıntılıyım. En küçük tınıları da duymak istiyorum. Daha çok bas sesleri almak istiyorum diyorsanız FreeBuds Pro daha mantıklı olabilir ama ben audiofili değilim. Küçük frekans farklılıklarını algılayamıyorum. Benim için çok da önemli değil. Daha uygun fiyata benzer modern özellikleri sunsun bana diyorsanız da dört i size yeterli olacaktır. Yeni videoları izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Bol bol yorum yazın. Beğenin. Takip edin arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.